İstanbul Beylikdüzü'ndeki TÜYAP üst geçidinden her gün binlerce kişi geçiyor. Ancak onların bir kısmı neredeyse düşme tehlikesi geçiriyor. Çünkü merdivenleri tuzak gibi. Kimisi yamuk, kimisi alçak, kimisi yüksek olan basamaklar. İşte o basamaklara takılan bir kadın merdivenlerin son kurbanı oldu ve metrelerce yuvarlandı.
Ayağımın birini attım, öbürünü kurtaramadım. Oradan 12-13 merdiven yuvarlandım. Çanta vardı boynumda asılı, çanta kurtardı beni.
Biri aşağıda, biri yukarıda. Yan tarafı güvenli, ortası tuzak gibi. Üst geçitteki ihmal yüzünden kaza geçirdi.
Merdivenden yüksek yapmışlar demir gibi bir şeyi. Oradan 12-13 merdiven yuvarlandım zaten. Ben kafa üstü gideydim ya beyin kanaması geçirecektim ya da orada ölecektim.
Aysın Bayraktar 65 yaşında, o merdivenlerde resmen ölümle burun buruna geldi. Kolunda kırıklar oluştu, vücudunun çeşitli yerlerinde morluklar meydana geldi.
Kol ters dönmüştü. Burnumda vardı. Kafamın buralarında morluklar vardı. Beyin tomografisi çektiler, koldan çektiler. Kol ameliyata girecek dediler. Polis geldi baktı, böyle bir şey olamaz burada diyor. Resmen tuzak yapmışlar dedi.
Merdiven değil, adeta bir bubi tuzağıydı. Aysın Bayraktar işte bu noktada ayağa takılarak bu merdivenlerden aşağı yuvarlandı. Belediye ise iş işten geçtikten sonra önlem aldı.
Hep böyleydi yani bugün gelmişti, sabah gelmişti arkadaşlar, yapıyorlar burada.
Düşenler vardır yani. Tehlikeli tabii.
Yani aralıklı, geniş aralıklarla saç şeklindeydi.
İddia o ki Aysın Bayraktar buradan düşen ilk kişi değildi. Daha önce birçok kişi tam da bu noktaya takılarak merdivenlerden aşağı yuvarlandı. Öyle ki geçtiğimiz günlerde hamile bir kadın da buradan düşerek ağır yaralanmış.
Düşen insanlara denk geldim. Buranın eski hali vasatın altıydı.
Hamile kadınla birlikte düştüler. Çünkü öbür kadın ayağa kayınca hamile kadına yüklendi.
Beylikdüzü Belediyesi harekete geçinceye kadar onlarca yolcu bu ihmalkarlığın kurbanı oldu. Şikayetlerin artması üzerine merdiven düzeltildi. Ancak sorun bitmedi. O üst geçidin asansörleri de çalışmıyor.
Bu şekilde yapılmaz ki bu merdiven. Asansörleri kapatıyorlar. İnip çıkamıyor. Yaşlı kadınlar var, hastalar var.
Büyük belediyenin ilgilenmemesi, çalışmaması bizim çok zorumuza gidiyor.